Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Skoda Octavia arkadaşlar. Aracımıza otomatik bagaj ve orijinal ablem geri görüş kamerası yaptık arkadaşlar. İlk öncelikle otomatik bagajımızı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi aracımızda bagaj açma tuşuna basıyoruz. Bagaj kapağımız açılıyor. Arkadaşlar bagaj kapağımız açılmışken şunu anlatayım. Yaptığımız uygulamalarda hiçbir şekilde aracın orijinalini bozmuyoruz. Gördüğünüz gibi taktığımız ürünler birinci kalite. Bagaj kapağı ağır olmasına rağmen çok güzel bir şekilde kaldırıyor ve hiçbir şekilde araca deformasyon, bir zarar verme olayı yok. Söküp söküp ürünler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya orijinal tuşumuzu koyduk. İsterseniz tuşumuzdan kapatabilirsiniz. İsterseniz buraya bastığımızda tekrar kapanıyor. Ve aynı zamanda vakumlu arkadaşlar. Bagaj kapağımız ağır olmasına rağmen ne kadar güzel diye kapandığını gördük. Bunun yanında aynı şekilde buradan AVM'lere girdiğinde bir tuş koyduk. Tuşumuza basıyoruz. Bagaj kapağımız açıldı. Ve aynı şekilde buradan tuşumuza bastığımızda bagaj kapağımız kapanıyor arkadaşlar. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde aracımızda orijinal kamera yoktu. Orijinal kameramızı da taktık. Gördüğünüz gibi aracımızı geri vitese taktığımızda direkt kameramız arkayı gösteriyor. Çıkaralım geriden. Geriden çıkardıktan 15 saniye sonra arka görüntü gidiyor arkadaşlar. Tekrar takalım. Gördüğünüz gibi taktığımız bütün ürünler orijinal arkadaşlar. Güzel bir şekilde aracımıza taktık ve kodladık. Arkadaşlar Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.